Terör örgütü P K K'nın yuvalandığı yerlerden biri olan Gara bölgesi büyük ölçüde terörden arındırıldı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara, Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlarıyla Irak'ın kuzeyi Gara bölgesindeki teröristlere ait hedeflere yönelik gerçekleştirilen Pençe Kartal iki Harekatı'nın idare edildiği sınır hattındaki merkeze gitti. Harekatı gün boyunca takip eden Bakan Akar faaliyetlere ilişkin bilgi aldığı talimatlar verdi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Pençe Kartal iki Harekatı'nın sona erdiğini açıkladı.
Hudutlarımızın güvenliğini sağlamak ve daha önce güvenlik nedeniyle açıklanmayan teröristler tarafından kaçırılan vatandaşlarımız ile ilgili istihbaratı teyit etmek ve gerekli müdahalede bulunmak maksadıyla uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda Irak Kuzeyi Gara bölgesinde on Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Pençe Kartal iki Harekatı başlatılmıştır. Teröristlere ait barınak, sığınak ve mühimmat depolarıyla sözde karargah yerlerinden oluşan elliden fazla hedef başlangıçta hava harekatıyla başarılı bir şekilde tahrip edilmiştir. Hava harekatını müteakip hedef bölgesine kara unsurları helikopterlerle indirilerek kara operasyonu başlatılmıştır. Kara operasyonunun başlangıcında üç kahraman personelimiz şehit olmuş, üç personelimiz de yaralanmıştır. Harekat boyunca üçü sözde üst düzey yönetici olmak üzere kırk sekiz terörist ölü, iki terörist ise sağ olarak ele geçirilmiştir. Böylece bilinen toplam elli terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ağırlıklı olarak yerli ve milli mühimmat kullanılan harekatta terör örgütünün söz konusu bölgedeki varlığına ağır bir darbe indirilmiş ve bölge kontrol altına alınmıştır.
Hulusi Akar, P K K'nın hain saldırısında on üç sivil vatandaşın mağaralarda yapılan aramalarda naaşlarına ulaşıldığını açıkladı. Masum vatandaşlardan biri omuzundan, diğer on iki vatandaşsa başından vurularak şehit edildi.
Yoğun çatışmaları müteakip kontrol altına alınan mağarada yapılan aramalarda alıkonulan, daha önceden oraya götürülmüş ve alıkonulan on üç vatandaşımızın naaşlarına ulaşılmıştır. Yapılan ilk incelemede masum ve silahsız vatandaşlarımızdan birinin omuzundan, diğer on iki vatandaşımızın başlarından vurularak şehit edildikleri tespit edilmiştir arkadaşlarımız tarafından.
Böylece P K K'nın kalleş ve cani yüzü bir kez daha görülmüştür.
Operasyonların tamamlandığını, kara ve hava unsurlarının üslerine, kışlalarına güvenle döndüğünü vurgulayan Bakan Akar, şehit vatandaşlarımızla ilgili adli işlemler Malatya'da başlatılmıştır. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir dedi. Pençe Kartal iki Harekatı'nın sevk ve idare edildiği sınır hattındaki harekat merkezinde konuşan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, özel kuvvetlerimiz model arazi dahil yoğun bir eğitim faaliyeti icra etmiştir ve yapmış olduğu bu eğitiminde faydasını burada bizzat görmüştür. Hava kuvvetlerimiz mükemmel şekilde hedeflerin tamamını vurmuştur dedi.
Bildiğiniz gibi harekat alanımız yetmiş beş kilometre genişliğinde ve yirmi beş kilometre derinliğinde bugüne kadar icra ettiğimiz harekatların hemen hemen en büyük bölgesidir. Ve bu geniş bölgede önemli tüm hedeflerin vurulması da planlanmıştır. Değerli arkadaşlarım, bu harekatla ilgili olarak tabii ilgili Sayın Komutanımın direktifleri doğrultusunda e, ilgili bütün unsurlarca gerekli hazırlıklar uzun süredir icra edilmektedir. Ve bu alandaki araziye model araziler ve tesisler yaparak ilgili birliklerimiz bizzat bunların üzerinde de yoğun çalışmalar yaptılar. Ve bütün bunların sonucunda yine Sayın Komutanımızın direktifiyle hava harekatımız bildiğiniz üzere on Şubat'ta iki elli beşte kırk bir uçakla bölgede belirlenen tüm hedefleri aynı anda imha edecek şekilde başlatılmıştır.
Güler, T S K terör örgütünün kendisini çok emniyette hissettiği yetmiş beş kilometreye yirmi beş kilometrelik Gara alanını örgüte dar etmiştir açıklamasını yaptı.
Mağaranın yapısı şurada arkadaşlar. Mağaramız şurada bulunuyor. Gördüğünüz gibi bir dere yatağı ve her iki tarafında yüzde altmış meyilli olan ve gerçekten bu bölgede hava kuvvetlerinin görerek ateş etmesine kesinlikle mani bir alanda seçilmiş bir arazidir. Mutlak surette bu yere girmek için ilgili unsurlarımızın bizzat karadan gidip oraya girmesi şarttır. Dolayısıyla böyle bir yeri seçmişler. Gördüğünüz gibi yüzde altmış meyildir arkadaşlar. Öncelikle bu her iki tarafta seçilmiş Üç noktaya helikopterlerimizle indirme e, hava hücumu harekatımızı icra ettik arkadaşlar.
P K K, K C K ve diğer terörist unsurları etkisiz hale getirerek Irak'ın kuzeyinde halka ve güvenlik güçlerine yönelik terör saldırıları bertaraf etmek ve hudut güvenliğini sağlamak amacıyla uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa hakları doğrultusunda Irak kuzeyinde Gara bölgesindeki teröristler tarafından kullanılan hedeflere yönelik on Şubat'ta Pençe Kartal iki harekatı başlatılmıştı. Harekat sona erdi. Üçü sözde üst düzey yönetici olmak üzere kırk sekiz terörist ölü, iki terörist sağ olarak ele geçirildi. Dost ve müttefiklerle koordine edilerek yapılan harekat öncesinde hedefler özenle seçildi. Harekatın planlanması ve icrasında sivil halkın can ve mal güvenliğiyle çevrenin korunmasına azami hassasiyet gösterildi.